Herkese merhaba. Bugün bazılarına garip gelecek bir büyük sözle başlayacağım. Çünkü büyüklerin sözü sözlerin büyüğüdür. Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin Kuddise Sirruh sözü bu. Beni çok etkiler. İnancı olanlar benim gibi etkilenirler, bunu algılarlar. Şaşarım o insana ki geçimi maaştan, şifayı ilaçtan bilir. Şaşarım o insana ki geçimi maaştan, şifayı ilaçtan bilir. Bunu belki bu konuşmamızın sonunda benim hissettiğim kadarıyla açıklarım. Benim algılayabildiğim kadarıyla. Propolisle ilgili, kanserle ilgili her zaman onlarla ilgili konuşuyoruz. Çünkü benim hayatımı kaplayan şey bu. Kanser hastalarına elimden geldiğince yardım edebilmekle ilgili yaşıyorum şu anda. Hayatımın merkezinde, her tarafında bu var. Artık propolisi çok şükür ki artık onkoloji uzmanı birçok meslektaşım da biliyor artık. Propolisin kullanılmak zorunda olduğunu, iyi olduğunu biliyorlar. Hastalarımız onlara sorduklarında propolis kullanalım mı diye çoğu kullanın diyor. Tabi onlar da propolisin ne dozda kullanılacağını bilmiyorlar. Yani bizim ulaştığımız verilere sahip değiller. Sadece bu yayınlardan dolayı PubMed'de tarama yapıp propolisin iyi olduğu, yan etkisinin olmadığı, kemoterapinin yan etkilerini azalttığını, her kanser türünde, sadece şu kanser türü bu kanser türü değil, her kanser türünde kullanılmak zorunda olduğunu artık biliyorlar. Sadece dozları bilmiyorlar. Bir de hangi propolisin kullanılacağını bilmiyorlar. Ama işte kullanın, kullanın iyi olur <laughs> falan diyorlar. Bu önemli bir gelişme bence. Onun dışında propolis dört türlü etki ediyor. Tabii bunu söylemeden önce şunları da söyleyeyim. Tıbbi tedaviyi aksatmadan propolis devreye sokun. Yani bu çok önemli. Propolis bir fitoterapi ürünü değildir arkadaşlar. Yani fitoterapi ürünlerinden birisi değildir. Kanserle ilgili bütün fitoterapi ürünlerin hepsini bir kefeye koyun. Terazinin bir kefesine koyun. Propolisi diğer kefeye koyun. Propolis açık ara farkla hepsinden baskın ve faydalı çıkar. Hepsinin toplamından daha faydalı çıkar. Bunu da tabii bir kenara not almak lazım. Yani fitoterapi ürünü değildir. Propolis tıbbi bir üründür ve kullanılmak zorundadır. Doktor olmayan kişilerden besin tamamlayıcılarıyla ya da bu tür yardımcı tedavilerle ilgili bilgi almayınız. Doktor olmayan kişilerin dediklerini yapmayınız. Size derler işte biyopsi, memede kitle çıktı, biyopsi alınması gerekiyor der doktor. O çok bilmiş, ukala ve hastalıklı özgüvene sahip, cahilin önde gideni, hastalara zarar veriyorlar, o yüzden sinirli konuşuyorum.
Hem de ölümcül zararlar veriyorlar. Ona der ki biyopsi yaptırma, yayılır. İşte efendim sen bitkisel bilmem ne şu otu kullan, bu otu kullan gibi şeylerle hastaya öyle bir zarar verirler ki o hastanın o memeden kemiğe, arkasından akciğere, arkasından beyne atladıktan sonra doktora gitmek zorunda kalır. Ama ondan sonra işten geçmiş olur. İşte o hastaya verdiği zararı kim ödeyecek? Tabii onlar öbür dünyada ödeyecekler. Bu dünyada da öderler. Bu dünyada, iki dünyada cezasını genelde Allah-u Teala veriyor. Men dakka dukka diye bir tabir var. Eden bulur. Zerre kadar iyilik yapan karşılığını alır. Zerre kadar kötülük yapan da karşılığını alır. İlahi adalet diyoruz biz buna. Ateistler ya da işte dinsizler ya da sekülerler buna karma diyorlar. Şuursuz bir ilahi, <laughs> şuursuz bir adalet ama gerçekten adaletin olacağına işte inanıyorlar. Onların içini rahatlatıyor. Biz inanmanın ötesinde biliyoruz. Hatta geçenlerde bir şey görmüştüm. Çok yaşlı, 98 yaşında bir kişiye, adama, amcamıza soruyorlar. Diyorlar ki bu kadar yaşamanın size getirdiği en önemli şey ne oldu diye. O da diyor ki ilahi adaletin gerçekleştiğini görmek nasip oldu bana bu yaşa kadar yaşamam neticesinde. Yani hep gördüm böyle insanlara kötülük yapanlar, insanların sırtından para kazananlar, kandıranlar, dolandıranlar, para için her şeyi yapanlar. Bunları herkesi sokabilirsiniz buna. Müteahhit evi yaparken en adi şeyi kullanıyorsa, efendim çatıdaki membranı ince yapıyorsa, tamam mı? Tek tek şey yapıyorsa, o çatı akıp her tarafa su sızdığı zaman 5 senelik garantisi var tabii onlara göre. Yine atlatıyorsa onun vebalini öder. Kendisinden çıkar, çocuğundan çıkar, ailesinden çıkar, maddi manevi her yerden çıkar. Müteahhitse. Efendim mesela doktorsa aynı şekilde, öğretmense aynı şekilde, insanları kandırıyorsa aynı şekilde, eninde sonunda o ilahi adalet çıkar, gerçekleşir. Onun için doktor olmayan kişilerin hastalıkla ilgili sizi yönlendirmelerine izin vermeyin arkadaşlar. Doktorlarda da onları da denetleyin. Kimse aptal değil. Şimdi ben müteahhit değilim ama bir müteahhiti denetleyebiliyorum. Nasıl denetliyorum? Aklımla. Aklımı kullanıyorum. Efendim öğretmen değilim ama bir eğitimciyi denetleyebiliyorum aklımla. Siz de bir doktoru denetleyebilirsiniz. Yani bir doktora propolis kullanayım mı hocam dediğinizde bırak bu saçmalıkları diyorsa gerekçe göstermeden o zaman onu denetleyeceksiniz. Ya bunun peki neden kullanmayalım diye soracaksınız ona.
Bitirmem bir de yani.
Yani propolis ne zarar veriyor diye soracaksınız. Bilmediği bir şeyle ilgili konuşuyor çünkü. Bu profesör de olsa fark etmez.
Çünkü Türkiye'de artık bu titrelerin, akademik kariyerlerin nasıl alındığını hayretle gözlemliyoruz. Maalesef böyle abuk subuk birçok şeylerle karşı karşıya kalıyoruz. Doktor olmayanlardan uzak durun. Sağlığınızla ilgili uzak durun arkadaşlar. Tıbbi tedaviyi bırakmadan propolis devreye sokun. Birlikte. Hani der ya size doktor olmayan birisi. Sakın biyopsi aldırma. Sakın kemoterapi zehir. Halbuki ilaçların %80'i, 70'i 80'i bitkilerden elde ediliyor arkadaşlar. Hani o kimyasal falan diyorlar ya. İlaçların %70'i 80'i bitkilerden elde ediliyor. Onun gibi alakası yok. Onların dediklerinin alakası yok yani. Sonra kişi dindarsa ki benim garibime giden şey şu. Dindar gözüküp ya adamın WhatsApp profilinde ne yazıyor biliyor musunuz? La ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazıyor. Şimdi bakın. Yani kelime-i tevhid var şeyde, profilinde. Aynı adam yurt dışından beni arıyor, Belçika'dan. Aynı adam benim bu iyilik hareketinde, şimdi ben ne yapıyorum mesela, bir hasta vasıtasıyla bana kişi ulaştığı zaman tutuyorum, o hasta vasıtasıyla ona indirim tanımlattırıyorum. Ürünleri direkt üretici firmadan bizim aldığımız fiyatla almasını sağlıyorum. Sattırtmıyorum ona. Satıcıların sahte ürün vermelerini de engelliyorum. Direkt üretici firmadan kişiyi indirimle aldırtıyorum. Önce özel müşteri olarak aldırtıyorum. %5 indirimle. Daha sonra aldığı ürün miktarını ona göre ayarlayıp işine yarayacak şekilde %30 indirime, personel indirimine onu ulaştırıyorum. Ve bunu da hangi bir hastayla ya da hangi kişiyle bana ulaştıysa o kişi vasıtasıyla yaptırıyorum ki, çünkü o ürünü aldığı zaman o hastaya bir miktar para yatar. İşte o para o hastaya yatsın diye onun altına kaydediyorum. Kendi altıma kaydedebilirim yani. Kendim ona indirim tanımlayabilirim. Çünkü ben de ürün kullanıyorum. Aynı hakka, o hastayla aynı hakka ben de sahibim. O para bana değil de zaten ben biliyorsunuz muayene ücreti ya da danışmanlık ücreti bir şey almıyorum. Benim ihtiyacım yok elhamdülillah. Yardım ediyorum çünkü ailemde ben kanseri yaşamış bir doktorum. Ne yaşadıklarını iyi biliyorum. Allah kimseye vermesin. Olanlara da şifa yaratsın. Amin. Amin deyin lütfen. Para o hastaya yatsın ki çünkü bir sürü bunlara para veriyor. En azından bir kısmını geri alsın. Kullandığı ürünlerde kullansın diye bunu yapıyorum. O kişi bana böyle birisiyle, bir aracıyla ulaşmış. O aracı vasıtasıyla ürünü almıyor. Tamam mı? Gidiyor. İnternette satılan, ne yürüdüğü belirsiz, üretici firmanın garantisi olmayan bir yerden, Belçika'dan ürünü alıyor. Sonra diyor ki o kişi bana dönmüyor diyor. Telefonu çaldırıyor. Çünkü aradım o kişiyi, niye dönmüyorsunuz dedim, niye yardım etmiyorsunuz? Hocam dedi, <laughs> gitmiş dedi internetten ürün almış. Yani bizim gösterdiğimiz kanaldan, direkt üretici firmadan değil, aracılardan ürün almış dedi.
Anlıyor musunuz beni arkadaşlar? Kişiyi aradım. 2-3 defa açmadı. Sonra döndü bana gece. Dedim ki bakın siz dedim WhatsApp profilinizde kelime-i tevhid var. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Evet dedi hocam dedi. Dedim siz kul hakkı yiyorsunuz. Nasıl yani dedi. Dedim bilgiyi o kişiden alıyorsunuz. O kişinin yönlendirdiği kanaldan direkt üretici firmadan ürünü almak yerine gidip aracılardan satın alıyorsunuz. Yani siz bu otelde konaklıyorsunuz ama parayı karşı otele ödüyorsunuz. Konaklamadığınız otele ödüyorsunuz. Arkasından yine bu otele gelip ben 2-3 gece daha kalacağım diyorsunuz. Parayı karşı otele vermişsin. Kul hakkı. Yani senin profiline kelime-i tevhid yazmanın bir anlamı kalmıyor o zaman. Ve senin ama daha kötü bir anlamı oluyor. Şahsında İslamiyet'i kirletiyorsun. Çünkü insanlar senin bu Müslüman kimliğini görüyorlar. Halbuki senin kul hakkına riayet etmeyen kötü bir insan olduğunu görüyorlar. Yani şahsında İslamiyet'e leke sürüyorsun. Bunlara Abdülhakim Arvasi Hazretleri Kuddise Sirruh yol kesiciler diyor bu tür yolları kesenlere. Yani insanlarla Allah ve Resulü arasındaki yolu kesenler. Düşünsenize, Batı'da da kesilmedi mi bu yollar? Ta ki bu Gazze'deki zulme kadar. O zamana kadar nasıl biliniyordu? Yahudiler mazlum olarak görülüyordu. Gazze'dekiler de terörist olarak görülüyordu. Ama 20 binden fazla çocuğu, bebeği bunlar öldürünce gözlerinin önünde <clears throat> neyin ne olduğunu anladılar. Batı dünyası anladı. Neyse yani bu konular çok su kaldırır, çok laf götürür. Ana konudan şaşmayalım. Doktor olmayanlardan bilgi almayın arkadaşlar. Yani doktor olmayanlardan şey yapmayın. Onun dışında <coughs> ben bu arada yürüyüşteyim. Onu da göstereyim size. Modada yürüyüşteyim. Ekip arkadaşlarla beraber. Bu taraftan mı devam edelim, geriye mi dönelim? Dönelim mi diyorsunuz Ahmet abi? Peki. Bugün ofisten Ahmet abi şöyle göstereyim. Evet. Ofis arkadaşlarımızla birlikte normal yürüyüşümüzü yapıyoruz. Ha bakın yazmış bir tanesi Şengül Hanım. Ne kadar doğru. Hocam Face'te peygamber yolunda diye sayfa açmış şahıslar bahis oynatıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Allah cezalarını versin. Ya bunlara beddua etmeyeceğiz de kime edeceğiz ki? Bela anmıyorum. Lanet okumuyorum. Ama Allah-u Teala bunların cezalarını versin. Orada peygamber yolunda tabirini kullanıp arkasından orada Allah-u Teala'nın haram kıldığı kumar oynatan kişilere Allah-u Teala cezalarını versin. Evet. Propolis dört şekilde etki eder. Bu önemli bakın. Her zaman söylüyorum, yine söyleyeceğim. Birincisi kanseri yok edebilir. En istediğimiz şey bu. Dua ettiğimiz şey bu. İkincisi kanseri küçültebilir.
Kitleleri küçültebilir. Üçüncüsü, kitleyi durdurabilir. O yayılan kanser dokusunu stabil edebilir, durdurabilir. Dördüncüsü ve bizim istemediğimiz etki o. O da şu, kanserin yayılımını yavaşlatabilir. Yani normalde propolis kullanılmasa çok daha hızlı yayılacak. İşte akciğerdeyken beyne atlayacak, kemiğe atlayacak, karaciğere zıplayacak kanseri. İşte akciğerde lenfe yayılma, akciğerde büyüme <coughs> ya da o kadar yere sıçramak yerine bir organa sıçrama gibi yavaşlatmak. Bizim istemediğimiz etki bu. Çünkü neticede durdurmuyor demektir. Yani yavaşlatıyor ama durdurmuyor demektir. Bu noktada da bizim yapabileceğimiz şey, bazı arkadaşlar şey diyor, yani doktordan garanti vermesini bekliyorlar. Bunlar da cahil arkadaşlar yani maalesef. Bir tanesi bana dün sanıyorum öyle bir tabir kullandı. Bağırdım yani. Dedim ki <laughs> yani dedim ben size garanti versem ya dolandırıcıyımdır ya da cahil bir insanımdır. İkisi de değilim. Onun için de kimseye ben garanti falan vermem. Hasta iyileşirse de Allahu Teala'dan, hasta iyileşmezse de Allahu Teala'dan. Ama ben doğru bir şey yapıyorum. Vicdanım rahat. Yani kafamı yastığa koyduğum zaman ben rahat uyuyorum arkadaşlar. Rahat uyuyorum. Neden? Çünkü birisi aradığı zaman annesiyle ilgili benim annem olsaydı ne yapardım diye ben ona yol gösteriyorum. Birisi çocuğuyla ilgili 3 yaşındaki <coughs> çocuğuyla ilgili aradığı zaman benim çocuğum da lösemi olsaydı ya da lenfoma olsaydı ben ne yapardım ya da glioblastom olsaydı ne yapardım, ona onu söylüyorum. Bunları yapardım diyorum. Kısacası benim eşim kanser hastası olsaydı ne yapardım? Ben olsaydım ne yapardım? Hep hastalarda bunu düşünerek yönlendiriyorum. O yüzden vicdanım rahat benim. Fibromiyalji hastası ayrı bir şey arkadaşlar. Yani otoimmün hastalıklar bunlar. Yani vücudun kendi dokusuyla savaştığı hastalıklar. Onunla ilgili detoks programlarımız var ücretsiz. Onlara sokuyoruz arkadaşları. Daha sonra kalıcı sağlık gruplarını alıyoruz. Fibromiyalji hastalığı, otoimmün hastalıkta iyileşen çok insan var. En azından hayatı artık yaşanabilir hale gelen, hiç yataktan kalkamazken, yürüyemezken artık günde 2 saat yürüyebilen, çocuklarla ilgilenebilen hastaların, iyileşen hastaların olduğu gruplar oluşturuyoruz. Tabii bu süre alıyor. Evet, dediğim gibi istemediğimiz sonuç kanseri yavaşlattığı sonuçlar. Son olarak söyleyeceğim, yine o şeye dönelim. Abdülhakim Arvasi Aleyhisselam Kuddise Sirruh büyük sözüne dönelim. Buyuruyorlar ki, şaşarım o insana ki Geçimi maaştan, şifayı ilaçtan bilir. Şifayı ilaçtan bilir kısmını biraz düşünelim isterseniz beraber. Hasta geliyor, glioblastom, en kötü kanser türlerinden ya da en kötü kanser türlerinden başka ne var? Mide taşlı yüzük var. Ve bu hastaların işte 6 ay içerisinde, 3 ay içerisinde, bir sene içerisinde ölmesini bekliyorlar. İşte yüzde bilmem 80'ler, 90'lar. Bu hastaların iyileştiğini gördüm ben propolisle. Yani doğru propolisle, doğru dozda iyileşen birçok hastamız var. Herkese gönderdiğim videolardan bir tanesi bizim Doktor Zehra'nın videosu ki işte erkek kardeşi kanser hastasıydı. Glioblastom, glial tümördü. Onda yaşadığımız şeylerden dolayı daha birbirimizi hiç görmedik ama <coughs> o Urfa'da, ben İstanbul'dayım. Kız kardeşim gibi oldu benim yani. Hastalara yardım etmeye çabalıyor, kanser hastalarına. Herkese koşturuyor ki şu anda da dahiliye ihtisası yapıyor. O kadar yoğunluğuna rağmen insanlara yardım etmeye çabalıyor. Ama bazen kesin iyileşir dediğimiz hastalarda da hızla iyiye gitmediğini görüyoruz. Yani beklediğimiz iyileşmeyi görmüyoruz bazı hastalarda da. Onlarda da yani buna şöyle bakmak lazım. Multifaktöriyel bir yapıyla karşı karşıyayız. Kanserin türü, çeşidi, evresi, yayılımı, hastanın beslenmesi, en önemlilerinden birisi hastanın bakış açısı. Yani olumlu birisi mi? Yükü, psikolojik yükü, stresi, dünyalık stresi üzerinde tutan, içine atan birisi mi? Yoksa biraz gamsız mı? Çünkü gamsız insanlarda daha az hastalık gözüküyor. Atabilen, içi dışında olan, duygularını dile getirebilen insanlarda daha az hastalık gözüküyor. Özellikle otoimmün hastalıklarda fibromiyalji gibi ya da işte bir sürü sedef, vitiligo, bir sürü otoimmün hastalık var biliyorsunuz. Hashimoto tiroidi gibi, Sjögren sendromu gibi, dünya kadar MS gibi. Bu tür hastalığa sahip olanların birçoğunda ortak özellik şunu görüyoruz. Karşı taraf incinmesin diye duygusunu içinde tutup karşı tarafa belli etmeyen, içi içini yiyen ama tepkisini dile getiremeyen insanlar, yani hassas insanlar olduğunu görüyoruz. Halbuki diğer taraf hiç hasta olmuyor ama hasta ediyor. Böyle hassas insanları hasta ediyor diğer taraf. Onlara hiçbir şey olmuyor. Gamsızlar, langur lungur insanlar ve neticede insanlara zarar veriyorlar ama böyle hassas insanlar birçok hastalığa yakalanıyorlar. Stres, iş yerindeki baskı, mobbing, aile sıkıntıları, bunlar hastalıkların savunma sistemini güçsüz düşürüyor. Hastalıkların ortaya çıkmasına, patlamasına sebep oluyor. Sadece beslenme değil. Genetik yapı tabii çok önemli. Genetik yapının ötesinde mutasyonlar kanserde. Mutasyonlar çok önemli. Yani 20 tane, 100 tane mutasyon geçirmiş. Normalde ailede hiç kanser yok. Kütür kütür kanser patlıyor.
Onda çıkıyor, çocuğunda çıkıyor. Bakıyorsunuz, halbuki hiç kanser olmamış. Propolis herkes kullanmalı. Omega 3, balık yağı ve propolisi herkes kullanmalı. Sağlıklı olanlar özellikle kullanmalı. Ha, çok güzel bir şey hatırlattınız bana. Enteresandır. Hiç beklemediğim bir şeyler oluyor bu 3-5 aydır. İnsanlar beni artık hocam ben sağlıklıyım ama sağlığımı korumam için neyi ne kadar, ne almalıyım, ne kadar almalıyım? İşte diyorum ya omega 3 propolis. Nereden almalıyım? Hangisini kullanmalıyım? Doz olarak ne kullanmalıyım? Neler yapmalıyım diye soruyorlar. Ve ben onlara yardım ediyorum. Bu da önemli. Bir şey daha kısaca anlatacağım. Karşıdaki insanı insanlar kendisi gibi görürler. Yani size birisi mesela şunu diyorsa, ya bu çok iyi bir insan, yani çok temiz bir insan, insanlara yardım ediyor, muayene ücreti almıyor, işte vakit ayırıyor, zamanını buna ayırıyor, hastalarla hemhal oluyor. Benim telefonumda 14.900 tane fihristimde şey var, rehberimde insan var. Bu 14.900 insanın 14.000'inden fazlası arkadaşlar benim hastalar, beni arayan hastalar. Yani hasta beni bir kere aradığı zaman ben onu kaydediyorum. Kaydediyorum. Daha sonra aradığı zaman hatırlayayım diye. Bir de neleri olduğunu da kaydediyorum. İşte meme kanseri, kemik metastazı var falan, işte Urfa'da bana şu kişi vasıtasıyla ulaşmış diye kaydediyorum. Daha sonra aradığı zaman bunları görüyorum. Beni arayan insanları ben böyle kaydettiğim zaman mutlaka WhatsApp'larını 3 aylık, 9 aylık ya da işte bir haftalık şeyden çıkartsınlar. Anladınız değil mi demek istedim? Yani silinmeyecek şekilde getirsinler. Çünkü gönderdiğim şeylere daha sonra bakıyorum. Beni bir sene sonra aradığı zaman neler göndermişiz, neler konuşmuşuz, ne notlar almışım, onlara bakıyorum. O tarih süresini kaldırsınlar. Kişi bunları görüyor tabii. Ha, bizi anlamayanlar ya da yanlış anlayanlar kimler? Onları da söyleyeyim. Sabit fikirliler, her şeye kapalı olanlar, aslında psikopat diyeceğim. Evet, sosyopat. Sosyopat insanlar. Ne demek bu? Empati yeteneğini kaybetmiş, herkesi kendisi gibi bilen, kendisi kötü birisi çünkü empati hissetmiyor, pişmanlık duymuyor. Ona şunu sorduğunuz zaman mesela, sen hiç hayatında hata yaptın mı diye sorduğunuzda pozitif meme kanserinde izin verilmeyecek şey propolis değil arı sütüdür. O doktor arkadaş size zarar veriyor. Fayda vermiyor, zarar veriyor çünkü propolisi bilmiyor. Arı sütü östrojeni tetikleyebilir. O yüzden Pozitif, östrojen pozitif, yani hormon pozitif, işte triple pozitif falan şeylerde, meme kanserlerinde arı sütü kullanılmaz. Propolis tam tersidir. Östrojeni baskılar. Bakın, arı sütü östrojeni tetikler. Propolis östrojeni baskılar. O yüzden kullanılmak zorundadır. O doktor arkadaş size zarar veriyor. İşte eksik bilgi, yarım doktor insanın candan eder diyorlar ya. Yarım imam dinden eder, yarım doktor candan eder. Aynen işte bunun gerçekleşmesi. O doktor arkadaşa onu bulun. Bende var. Propolis'in östrojeni baskıladığı, arı sütünün tetikleyebildiği ile ilgili. Onu o doktora deyin ki hocam siz böyle diyorsunuz ama östrojeni baskılıyor. Yani pozitif meme kanserlerine bilakis propolis kullanılmak zorunda diyor diğer doktor arkadaş. Ne diyorsunuz dediğiniz zaman ya bırak bu saçmalıkları deyip kaçmaya çalışacaktır ya da utanıp özür dileyecektir. Ve bu böyle bir doktor şunu düşünmeli değil mi onkolog? Ya ben bunu belki 300 tane meme kanseri, hormon pozitif meme kanseri hastaya söyledim. Ben bu 300 hastanın vebalini nasıl ödeyeceğim? Bunların propolis kullanmasını engelledim. Bunun vebalini nasıl ödeyeceğim? Bu yanlış bilgi bilmemin ve bununla ilgili hastaları yönlendirmemin vebalini nasıl ödeyeceğim diye düşünür mü sizce? İnşallah düşünür. Evet, bu tür insanlar yani video yolluyorum. Mesela hastaya video yolluyorum. Hastaya video yolladığım zaman ona diyorum ki evde kim dominantsa, dominant, baskınsa o videoları o kişi izleyecek. Hastanın çocukları izleyecek. Kardeşi izleyecek. Onlar izlemezse ben propolis kullandırtmıyorum. Videolar izlenmediği zaman, ben oradaki eğitim alınmadığı zaman, bilgi alınmadığı zaman ben o hastaya kendi akrabam bile olsa bunu kullandırtmıyorum. Anladınız değil mi demek istediğim? Eğer bir kişi sizinle ilgili olumsuz bir şey söylüyorsa bilgiyi almamış demektir. Kapalı demektir. Sabit fikirli demektir. Sizi kendisi gibi görüyor demektir. Çünkü kişi aynada kendisini görür. Kişi aynada kendisini görür. Evet arkadaşlar, çok da uzatmak istemiyorum. Bugün konuşmalara çok cevap veremedim. Bunları beni arayarak, böyle yazarak değil de arayarak irtibat kurun. Arayarak da işte benim gücüm yettiğince cevap veriyorum. Mesela pazartesi, cuma, pazar, pazar günü açmıyorum telefonu. Dinleniyorum. Cumartesi, cuma hepsini bitirdim. Dünden biraz kaldı. Çoğuna dönüyorum. Beni saatte bir arayın, üst üste çaldırmayın. Yani saatte bir, günde 6-7 defa çaldırın üst üste. 6-7 defa çaldırın, çalsın, kapatın. Üst üste aramayın. Bir saat sonra yine, bir saat sonra yine. O şekilde bana mutlaka ulaşırsınız. Bir gün arayın, ertesi gün arayın, üçüncü gün. Bazen ilk çalışta ulaşacaksınız. Bazen de 5. Saatte bir arıyorsunuz ya. Bazen de ertesi gün ulaşacaksınız ama eninde sonunda ulaşırsınız. Mesaj atsanız bir işe yaramaz. Çünkü mesajları görmüyorum. WhatsApp'ımda 1000'den fazla mesaj var şu anda. Anlayın bunu bakın. Yani mesaj atıyor bana. Hani yardım ediyordunuz? Bak bazen gözüme takılıyor, en üste çıkıyor. Hani yardım ediyordunuz? Mesajıma dönmüyorsunuz bile, okumuyorsunuz bile. Yani bu mu işte doktorluk, bu mu Müslümanlık falan gibi bana serzenişte bulunuyor bu kişiler. Yani okumadığım bir şeyle ilgili bana serzenişte bulunuyorlar. İmkanım yok böyle bir. Söylüyorum, videolarımı izlemiyorlar. Arkadaşlar saatte bir arayın, bana ulaşın. Çünkü yazarak olacak şeyi, yani yazarak 10 dakikada halledeceğimiz şeyi konuşarak 2 dakikada, 3 dakikada halledebiliriz ve daha fazla yardım edebilirim size. Benim de vaktim kıymetli. Gücüm de bir noktaya kadar. WhatsApp'tan aramayın. WhatsApp'tan arayanlara zaten şey yapamıyorum. Normal telefondan arayın. Yurt dışındaysanız da normal telefondan arayacaksınız. Çünkü artık yurt dışı telefonlarını açamaz hale geldim. Beni de anlayın. Yani belirli bir gücüm var. Elimden geldiğince devam ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah-u Teala bütün hastalarımıza şifa yaratsın. Bana da dua istiyorum. Bana dua etmenizi istiyorum. Ve samimi olarak istiyorum. Yani şu anda kalbinizden Ya Rabbi bu doktorun niyetim halis olsun. Niyet hayırsa akıbet hayırdır. Böylece akıbetimiz de hayır olur inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.